Metal yağmurlarının olduğu bir dünya hayal edin. KELT-9b'ye hoş geldiniz. KELT-9b, yüzey sıcaklığı 4000 °C'nin üzerinde olan bazı yıldızların yüzeylerinden bile daha sıcak bir yıldızın etrafında dönüyor. Yıldızın etrafında her 36 saatte bir tur atıyor, yani oradaki bir gün inanılmaz derecede kısa. Gezegenin gündüz tarafı neredeyse 4600 dereceye ulaşıyor. Bu, demiri buharlaştırmak için yeterince sıcak ve titanyumu buharlaştırmak için yeterince sıcak, kelimenin tam anlamıyla kayayı gaza dönüştürüyor. Atmosferi ultraviyole radyasyonla bombardımana uğruyor, molekülleri parçalıyor ve egzotik kimya yaratıyor. Bilim insanları demir gibi metallerin buhar oluşturabileceğini ve binlerce kilometre hızla esen rüzgarların bu ısıyı yeniden dağıttığını bile düşünüyor. KELT-9b bir hatırlatma: evren hayal ettiğimizden daha tuhaf ve daha vahşi.